Açık Tribün TV'den herkese merhabalar. Galatasaray Young Boys maçı önüne geldik. Yanımda iki yüzüyle eş mi diyeyim, kardeşim diyeyim?
Onur ismim, eşim, evet.
Eşiniz.
Hı hı.
Bir keresinde çünkü bir ablayla bir abi böyle eşiniz demiştim, kardeşi çıkmıştı.
Aman.
<laughs> O günden beri böyle biraz temkinliyim. Abi hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş bulduk. İstanbul buradan.
Ha, buradan gel.
Maltepe. Maltepe'deyiz, evet.
Tamam, eyvallah abi. Peki bugün sence maç ne olur?
Valla ilk maçı izledim ben, Young Boys'u beğenmedim açıkçası. Hani öyle 3-0'lık bir skor yani 3-2 oldu ama hani çok bir top oynamadılar. Bugün benim skor tahminim 4-1.
Bence biz kötüydük.
Biz de kötüydük. Şimdi adamların bir tane direği var. Üstünde bir tane birinci yarının sonundaki Muslera'nın pozisyonu var. Tamam. Onları kaçırdılar ama biz günümüzde değildik. Bir de Galatasaray'ın evdeki oyunuyla deplasmandaki oyunu çok farklı. Bunların hepsini koyunca ben bugün 4-1 diyorum. Bir de içimden geçen bir şey var. Torreira'nın bir golü var bugün.
İnşallah.
Torreira'nın tek golünü Rize maçında attı. Ben o maçta buradaydım. Maçtan önce dedim ki Torreira bugün gol atacak. İlk golüydü o. Bir tane daha önce atmıştı, iptal olmuştu.
Ben bugün rahatça eve dönebilirim.
O gün dedim Torreira gol atacak dedim, gol attı. Bugün bir tane daha bekliyorum.
<laughs> İnşallah abi.
Torreira'nın bir golü.
Ya ben takımda biraz böyle bir formsuzluk görüyorum. Hani çoğu oyuncu hazır değil. Bence bundan kaynaklı. Galatasaray çok kötü oldu şimdi. Hani Young Boys böyle iyi bir takım değil. Tek bir planı var bence. Onu da uyguladılar. Galatasaray iyi hazırlanmadığı için bence bir galibiyet alamadı.
Şimdi şöyle, her sene Galatasaray ligin başında böyle.
Böyle bir oyun vardı.
Mayıslar bizimdir parolasıyla çıkarız.
Kesin.
Ligin başında iyi başlamayız. Onlar iyi başlar. Onlar 5 atar, 6 atar malum takımlar. Ama ligin sonunu biz getiririz. O yüzden bugün de göreceksin ki en az 4 tane diyorum ben. Bir tane onlara yazdım. 4-1 olsun.
Senin skor tahmininde 4-1 abi.
Benim skor tahminim 4-1, evet.
Yenge sana sorayım.
Ben 2-0 diyorum. Beraberliği oynayacağını düşünüyorum Young Boys'un.
Young Boys.
Biraz yatacağını düşünüyorum. Çok şov yaptılar bence. Ama eğer ilk gol şansını biz kazanabilirsek sonra dağılacaklarını düşünüyorum ve taraftarın gücüyle de benim de skor beklentim 2-0 bizim yenmemiz.
İnşallah şu turu atlayalım. Çünkü hani 30 milyon gibi büyük bir meblağ var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bu giderse Galatasaray için gerçekten çok ciddi sıkıntı.
Kesinlikle. Transfer bile yapamayız ya giderse.
Tabii ki.
Yani gerek kalmaz transfere.
Ben hala mesela Sara'nın bir 8 numara değil de 10 numara olduğunu düşünüyorum. Bence 8'e yine böyle bir biraz daha dinamik, biraz daha hareketli bir orta saha lazım.
İşte evet. İşte 10 numara dolu olunca Mertens
Ama Mertens de bence çok formsuz başladı.
yani ben de çok severim.
Ben Mertens'i çok seven biriyimdir.
Evet.
Çok hani akıllı ve zeki bulurum. Tekniktir, akıllı zekidir ve tamamen Türk halkını seveceği tipte.
Evet.
Hem sempatik, hem çalışkan, hem böyle teknik bir oyuncudur.
Kesinlikle.
Ama bu sene iyi giremedi.
Ama şimdi yaş 37. Şimdi istese de istemese de belli oluyor. Yani bir süre sonra ikinci yarıda düşüyor oyundan. Hani bence ilk yarıda başlamayıp ikinci yarıda başlasa daha iyi. Ama şu an mecburen öyle başlıyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü onun yerine adam yok oraya.
Hoş geldin. Bugün sence maç ne olur? Ne düşünüyorsun?
Bugün kazanmaktan başka çaremiz yok. Çünkü geçen hafta deplasmanda bir farklı yenildik. Çünkü biz buraların takımıyız. Avrupa demek Galatasaray demek. Şampiyonlar Ligi'nde de her zaman var olmamız lazım. Geçen sene başarısız bir performans sergiledik. Bu sene gruplara kalıp en azından bir gruplardan çıkmayı hedeflememiz lazım. Çünkü bizi buralara alıştıran da Galatasaray'dır. Ligde niye şampiyon oluyoruz? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da başarı sağlamak için. Hani başarı sağlayamıyorsak ligde şampiyon olmanın çok da bir anlamı yok yani. Hani ligde her zaman başarılı oluruz ama Avrupa'da işte en son 10 sene önce Fatih Hoca ile çeyrek final oynadık. Ondan sonra Mancini ile son 16 turuna çıktık. 24 sene önce UEFA Kupası'nı kazandık. Benim yaşıtlarımın çoğu o kupayı görmedi mesela. Hani biz bir Avrupa'da başarı istiyoruz. İnşallah bu sene o başarı gelecektir. Her zaman takımımızın da yanındayız.
İnşallah abi. Ben mesela şöyle bir şey dedim. Hani biz ligi Şampiyonlar Ligi için kazanıyoruz. Ben Galatasaray'da 19 yaşındayım. Bu zamana kadar hep Galatasaraylıydım. Galatasaray'ı takip ediyordum. Ve şunu hiç görmedim Galatasaray'da. Hani ya şampiyon olur ya da böyle daha çok böyle lider birinci sıradan biraz uzakta olur. Ben böyle ikinci olduğunu çok fazla görmedim Galatasaray'ın. Ya yarışta böyle son virajda kaybetmiştir. Son anda kaybetmiştir. Ama yarıştan koptu mu direkt bırakır.
Evet. Aynen öyle. Galatasaray'ın genlerinde Avrupa var dediğimiz olay ligde de tam tersine. Hani genlerinde şampiyon olmak var. Şampiyon olamıyorsak da dediğin gibi 6. 7. olmak var. O da bilmiyorum artık Galatasaray'a has bir özellik midir bilemiyorum.
Ben çok görmedim.
Ama evet.
Olmuştur illa ki de.
Ama bu ikisini de bir arada götürebiliriz çünkü öyle bir kadro kalitesine de sahibiz bence. Hani gireniyle çıkanıyla çok yıldız oyunculara sahibiz.
Kesin. Kesinlikle.
Ya biraz da hani Okan hocamızın da biraz da bir takıma biraz hani dokunması gerekir deriz ya. Hani biraz lazım yani. Çünkü oyuncu kalitesine bakıyorsun, üst düzey oyunculara sahibiz. Hani ligi de götürebiliriz, Avrupa'yı da aynı şekilde götürebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Bu sene inşallah yaparız yani.
Tabii ki bazı şeyler geçen seneden çok var. Mesela bir yedek forvetimiz yok dedik. Batshuayi gibi forvet sahibi olduk.
Aynen öyle yani, evet.
Icardi'miz zaten kalitesini artık konuşmamıza gerek yok. Mertens, Ziyech. Hani Zaha böyle hani tartışılan isimler. Ben çok eleştirdim de isimlerdir ama kesinlikle onlar bir yıldız oyuncular. Her türlü.
Ya umarım bu akşam turu geçeriz. Olası bir ters sonuçta hiç de iyi şeyler olmaz diye düşünüyorum.
Bence kesinlikle
Yönetiminden hocasına kadar, çünkü biz başarısızlığı kabul eden bir taraftar değiliz. O yüzden kesinlikle başarılı olmalıyız.
kesinlikle abi. Tabii 30 milyon gibi büyük bir meblağ var işin ucunda. Galatasaray kesinlikle bunu kaybederse çok büyük sıkıntılar. Hani hem yönetimde hem takım içinde oyuncularda.
Takım içi planlamalar da zaten Şampiyonlar Ligi'nde yapıldığı için hani maaş olsun, transferler olsun, Şampiyonlar Ligi hedefiyle yapıldı yani bunların hepsi.
Kesinlikle.
Evet, üçlü bir grupla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Hoş buldum. Kocaeli'den geldim ben.
Evet, hoş geldiniz. Bugün sence maç ne olur abi?
Ben beklentim düşüktü aslında maçtan önce. Ama şu an bir 4-1 bol, bol gollü bir galibiyet bekliyorum ya. Böyle patlama yapacak takım yani.
İnşallah abi.
Hedef şeyim o, isteğim o.
İnşallah abi. Hocam sen de ne?
Ben 3-1 alırız diye düşünüyorum.
3-1 diyorsun. Sen de geleceğim abi, lafını vallahi böldüm.
3-1 ama son dakika bir Batshuayi belki 4-1 olabilir.
<laughs> İnşallah. Adam alıştırdı.
Ben son dakika Batshuayi ile 3-1 olacak diyorum.
İnşallah.
İki tane Icardi, bir tane Batshuayi veya bir tane Icardi, bir tane Ziyech, bir tane de Batshuayi.
Peki sence böyle kadro tercihleri ne olur abi? Geçen maç Galatasaray çok eleştirdi. Hem oyuncular hem yönetim hem de teknik heyet. Okan Hoca da bence formsuz. Oyuncular da formsuz. Yönetim her sene başı olduğu gibi bence transferler de geç kaldı. Bu konuda eleştiriyorum.
Yani transferler geç kaldı. Çok geç kaldı transferler hatta. Yani şu an bir tane Saray'ı aldık doğru düzgün. Jelert aldık. Jelert de yani bilmiyorum.
Alışması lazım onda ya.
Alışması gerekiyor aynen. Yani ofansif yönü iyi ama defansif yönü eksik kalıyor bence. Onun haricinde yani takım şu an oyun yapamıyor, oyun oynayamıyor, paslaşamıyor birbiriyle. Geçen maçta Saray aldık, bir Saray iş yaptı neredeyse.
Bir farklılık lazım ama ya bence.
Olabilir. Mesela Galatasaray'da şey dedi, Yeler defansif anlamda kötü. Köln de aynı şekilde. Onun da defansif problem.
Köln daha kötü ya bence.
Ya Jelert yine bence daha açılacak bence.
Olabilir kesinlikle. Kopenhag'da hani bunca sezondur oynuyor.
Bir de bence Mertens'in toparlanması lazım.
Kesinlikle bence. Ben Mertens'i çok severim. Çok kaliteli bulurum. Az önceki bir röportajda da söyledim. Yani tam bir Türk halkına hitap eden bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hani hem sempatik hem çalışkan ve teknik de bir oyuncu.
Kahve döküm olayından sonra hepimiz emin olduk ona.
<laughs>
Hayır, bir de zaten adam yani tam Mertens güzel bir futbolcu, efsane bir futbolcu. Ama o kadar fazla maç yolunun içerisinde sadece Mertens'e güvenmememiz gerekiyor. Çünkü o da bir insan ve yaşlanmış bir insan yani sonuç olarak.
Kesin.
Şampiyonlar Ligi var, lig var, kupa var. Yani hangi birini oynatacağım Mertens?
Kesinlikle. Artık hani böyle dakika 60'ta falan alıp böyle hani tecrübesiyle ve hani o gördüğümüz enerjisiyle hani kalan eğlencesi.
Sonradan giren oyuncu olması. Sonradan giren oyuncu olması lazım aynen.
Kesinlikle. Bunu hala yapamadık ama bence Galatasaray'da onun tarzında bir 10 numara hala yok.
10 numara yok işte Okan Buruk'un düşüncesi de Batshuayi'yi atarım, 4-4-2 oynarım.
Ben 4-4-2'ye güvenmiyorum.
Icardi de kapatıyor 10 numara açığını.
Ama işte ben de güvenmiyorum. Orta saha kaldırmaz bence.
Kesinlikle. İyi bir iki tane böyle sağlam ciğersiz Torreira gibi orta sahan olacak ki anca öyle.
Torreira'nın yanına şöyle Jetson falan lazım.
Abi ben bu konuda çok yanıyorum.
Gedson o kadar iyi olurdu ki bu takım.
Hani Galatasaray oyuncuları bulup bulup ezeli rakiplere kaptırıyor bence. Hani Freddy adı geçildi, Fenerbahçe'yi kaptırdı. Szymański biraz adı geçti, çok bir şey demiyorum ama mesela Gedson Fernandes'i kimse tanımıyordu. Galatasaray getirdi, Beşiktaş'a verdi. Ben Rashica'yı çok seviyordum. Onu da keza kaptırdı.
Orada yanlış yaptık. Ziyech yerine onu almalıydık bence de.
Kesinlikle. Yani
Takım oyunu bozuldu yani.
Ben yönetimi işte bu konuda yaptığı hatalar Galatasaray bence çok kötü etkilediğini düşünüyorum.
Okan Buruk bir kötü başladı ama bir çözümünü bulur diye inanıyorum ya.
Ben de Okan Hoca kesinlikle iki sene de çok beğendiğim bir hoca. Galatasaray hani büyük maçlarda bence çok iyi şeyler yaptı. Son geçen seneki Fenerbahçe maçından sonra bir dalgalanmaya başladı bu sene özellikle.
Kopenhag maçından itibaren.
Kesinlikle.
Kopenhag, Sparta Prag, Fener, Beşiktaş.
Ve geçen sene ben Şampiyonlar Ligi'ndeki oyunu dediğin gibi abi çok övüyordum ama elendiğimiz takımlar gerçekten Molde'ye zorlandık, hani onu geçtik ama Kopenhag ve Sparta Prag'a elenmek insan acıtıyor ya.
Şu an işte bu maçı alması lazım yani.
Bu maç şu an ölüm kalım maçı niteliğinde yani.
Bayern'e ve Manchester United'a kesin eğer gidemezsek 30 milyon gibi bir bütçe gelmezse Galatasaray'da işler biraz karışır.
O Şampiyonlar Ligi girmemiz lazım. Parayı almamız lazım. Evet.
Hem yönetim hem teknik heyet.
Zaten karışık ama bakalım artık.
Ya Galatasaray'da bir kaos havası hep var. Ve Galatasaray biraz o kaostan besleniyor. Ama
İşte bu da 2 sene şampiyon olduk hala şey yapıyoruz yani. Ha bu da bizim takımın şeyi artık.
biz biraz doyumsuz yani Galatasaray'da şey vardır.
Doğru doğru var.
Ama başarıyı getiren de bu zaten.
Aynen.
Kesinlikle hani Galatasaray mesela biri bir sene iyi oynamış. Hani geçen bir sonraki sene biraz yatayım, öyle bir şey olmaz. Yani Galatasaray hep böyle biraz aç bir taraftarız. Bence de bizi kesinlikle.
Farkımız o zaten.
Hocam evet, röportaja bir güzel abimle daha devam ediyoruz. Abicim hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Biz İstanbul'dayız buralarda. Fatih'ten geliyoruz.
İstanbul'a.
Aynen.
Benim gibi aynı. <laughs> Ben de zaten dışarıdan gelmiyorum. Hocam sence maç bugün ne olur?
Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa rahat kazanırız. Ama son dönemlerde sözünü kestim.
Kesinlikle.
Bir karışıklık var içerilerde belli. Onu yansıtmasınlar. Herkes konsantre olursa Young Boy bizim şeyimiz değil yani. Kalibremiz değil ki.
Kesinlikle. Ya geçen maç bence Galatasaray çok kötü olduğu için Young Boys biraz iyi gibi gözüküyor. Yani Young Boys tamam bir planı var ama onun dışında yapacak o kadar iyi şeyleri yok yani. O kadar teknik oyuncuları da 2-3 tane.
Kalite bizden yana. Kalite tamamen bizden yana. Yani penaltılara falan kalsa bile biz çok rahat alırız ama ben şöyle söyleyeyim. Bireysel... Şimdi gollerin yendiği dakikalar çok önemli. Şimdi golü öyle bir dakikada yiyorsun ki konsantrasyon kaybı yaşıyorsun. İkinci golü öyle bir dakikada yiyorsun ki ilk yarının sonu şanssızlık oldu. Bugün Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa hocamız da inşallah 102 puanlı takım olduğunu unutmazsa bugün rahat kazanırız diyorum. Icardi'den gol, Sara'dan asist bekliyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Kesinlikle. Ben şöyle bir şey diyeyim. Mesela Beşiktaş maçında da bu maçta da tam direkt maçın başında gol yedik ve bu bir takım için yani hiç beklenmedik ve hiç istemeyeceği şeylerden biridir. Çünkü bir yaptığı plan tamamen değişiyor. Rakip takımın stratejisi değişiyor, senin stratejin değişiyor, oyuncuların psikolojisi değişiyor, taraftarın psikolojisi değişiyor. Bu yüzden bence Galatasaray'da bir sıkıntı oluyor. İlk başlara biraz dikkat etmek lazım.
Ya biraz sözünü kestim. Biraz oyuncu profilleri açısından bence sıkıntı var.
Hiç sıkıntı yok.
Çok tekniğe gireceğim ama 6 numarası yok Galatasaray'ın. Torreira 6 numara değil. Ya Torreira 6 numara diyen varsa futbol izlemesin. Torreira mevkisiz oynuyor şu an.
Torreira öne olan baskısına gittiğinde arkada çok boşluk veriyorsun bu sefer. Ndombele olmadı. Olsa iyi olabilirdi ama bence Galatasaray'ın 8'den çok bir 6'ya ihtiyacı var. Eyvallah.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
İnşallah abi. Galatasaray inşallah bugün 4-1'lik bir skor tahminim var. Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa Young Boys'un y'sini duymayız.
Kesinlikle ya.
Allah yardımcımız olsun, inşallah bugün güzel bir skorla kazanacağız.
Bu sene herkes formsuz girdi. O yüzden yoksa Young Boys yani bu eşleşme çok rahat, Galatasaray 30 milyon euro cepte olarak bakın.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Molde Young Boys'tan çok daha iyi bir takım benim gözümde ve Young Boys bu sene çok kötü.
Kesinlikle ya. Ligde sonunculardı ya.
Bakalım. Aynen. Ya bu sene tek söz. Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa çok farklı maç biter. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Kesinlikle. Bir de 6 numara Torreira değil dedi. Hani geçen sene Galatasaray Paredes istiyordu zaten. 6 numara onu, 8 numaraya da Torreira'yı koymak.
Ya Okan Hoca'nın 6 numara istediği çok açık. Ya 8 de istiyor. Ya ben Okan Hoca'nın profillerini de anlamıyorum. Bu takıma 20 tane bek geldi kardeşim sen geldikten sonra. Ne yapıyorsun yani? Hani ben anlamıyorum. Hangi mesela Jelert alıyorsun. Kötü oyuncu değil tamam, ben beğeniyorum ama doğru profil değil. Köhn alıyorsun. Oradan gol. Ya çok yanlış profiller var. Bek konusunda sıkıntı, ben orta sahaya yansıyacağını düşünüyorum bunu. Ben Sara'nın 8 numara olduğunu da düşünmüyorum. Sara'nın arkasına Sara'nın zeka seviyesine uygun bir 6 numara alırsan inanılmaz işler yapacağını düşünüyorum ama tabii ki dediğim gibi hayırlısı bakalım. Okan Hoca'nın da bir kendisine gelirse inşallah. Bir de şunu da söyleyeyim. Formda bir Icardi 40'tan aşağı tüm sezon atsın. Hiçbir şey yapmıyorum. Yani şu adamın değerini bilin. Immobile geçen boş kaleye gol attı kardeşim ya. Allah aşkına Icardi. Ben ya 10 senedir Galatasaray'ı izliyorum. Icardi'nin boş kaleye bir tane golü yok ya. Bir tane var. Hatay Spor yok. Alanya Spor maçı içeride Mertens sağ Yok abi yok.
Çok nadir. Vardır da hatırlamıyorum.
Adam böyle kuştaşı saçma sapan bir kafa vuracak, şut vuracak ki gol olsun. Ya bir aynen öyle.
Yoktan var ediyor gibi biraz.
Tam ön alan pres işe yarıyor güzel bak Bayern maçları, Kopenhag maçları ama Allah rızası için biraz bekledim de. <laughs> Set oyun, <laughs> biraz set oyununa önem verelim yani. Biraz ne olur ya Galatasaray ya.
Kesinlikle.
Yapmayın Beşiktaş Fener kalibremizde. Beşiktaş'tan 5 yedik de 1-0'dan sonra Mertens çıkınca o maç koptu zaten.
Kesin.
Hayırlısı bakalım.
Ben şey diyorum ayrıca Galatasaray'da orta sahada bence kesinlikle çok önemli ve Torreira de o maç çıkardıydı. Torreira çıktıktan sonra bu maç farka kesinlikle gider dedim. Bunu aynısını geçen sene Sparta Prag maçında da yapmıştı. Aynen 2-1'di. Hani 10 kişilik ama ona rağmen o maç 4-1.
Ya ben sadece şunu söyleyeyim. Twitter'da bir tane Torreira'yı çok affedersin lekeleyen bir hesap var. Ya ne olur Allah aşkına bir denk gelelim ya Torreira'yı. Kardeşim bak güzel. Ya neyini kötülüyorsun bu adama, sana daha ne yapabilir ya Allah aşkına.
Kesinlikle.
Yani aynen.
Geçen haftaki maçta ayakta kalan tek oyuncuydu bence.
Ya bir de bak geçen seneki kadro planlamasına falan da çok laf ediliyor da. Ya abi Ziyech son 10 hafta neler yaptı? Bak oynatmak istediği oyuna göre alınan profiller yanlış olabilir ama çok kaliteli oyuncular. Ziyech'i, Zaha'sı bak kullanamıyorsun ama Zaha'sı, örnek veriyorum Mertens'i, bunlar çok kaliteli isimler.
Kullanabilecek bir plan eğer uygulanırsa ki çok iyi iş yapabilirler.
Benim aklımda bir hoca var da maçtan sonra söyleyeyim bu hocayı.
<laughs>
Şimdi bizim hocayla kelebek gibi olmasın. Hayırlısı, ben Okan Hoca'ya güveniyorum.
Ben Okan Hoca ben de.
Ben çok seviyorum. Çok inşallah da sonuna kadar başarılı olur. İkinci Avrupa Kupası'nı bize nasip eder.
Allah nasip ederse bu sene de iyi geçeceğini düşünüyorum ama bu maça bağlı. Bu maç Galatasaray ilk yarıdaki en kritik maçı.
Kesinlikle.
Açık ara öyle. Bugün bunu al kardeşim. Biz de evimize gidip rahat uyuyalım. Gözünü seveyim.
Kesinlikle ya.
Lütfen.
Sadece şey de değil, bizde değil. Yani onlar da rahat. 30 milyon euro yönetim, teknik heyet, oyuncular çok rahat bir şekilde eve gidecek.
Ya Barış'ı satsan 25-30 yapacak. Şöyle bir şey, yani şöyle bir şey vaat ediyor.
Ama ne gerek var satmaya?
Barış'ı satmadan sana 30 milyon euro koyuyorum. 1-0 geride başlıyorsun. Ya Galatasaray'ın şu an ön elemede yenemeyeceği rakip yok benim gözümde. Sadece Galatasaray Galatasaray gibi oynasın. Bizim bildiğimiz Galatasaray gibi oynasın. 102 puanlı şampiyon gibi oynasın. 22-23'teki takım gibi oynasın. Allah'ın izniyle biz alırız. Hocada bir formsuzluk seziyorum. Düzeltir. 102 puan topladı bu takım ya. Kaç? 4 maçta puan kaybetti. Böyle bir rekor, böyle kırılmadık rekor bırakmadı adam şurada ya. 17 maç üstte kazanılır mı ya?
Kesinlikle.
Böyle bir matematik yok yani.
Kesin.
Bak ben matematik okuyorum, böyle matematik yok yani. Vallahi yok ya. Yok abi, vallahi billahi yok ya.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hocam röportaj. Son röportaja devam ediyoruz. Evet abilerim hoş geldiniz. Nereden geliyoruz?
Hoş bulduk. Bitlis'ten geliyoruz.
O Bitlis'te.
Bitlis aynen.
Valla başka şehirlerden de gelenler var.
Tabii tabii. Biz bu maçı aslında öyle tevafuken denk geldi. Ama Galatasaray'ı eskiden beri takip ettiğimiz için Galatasaray maçını bir de Şampiyonlar Ligi maçını izlemeden olmaz dedik. Geldik.
En iyisini yapmışsın abi.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Peki bugün size maç ne olur? Nasıl?
Maç 2-0 sanki alırız gibime geliyor.
Turu atlarız inşallah.
Aynen öyle. Icardi ve Batshuayi'den golleri bekliyorum.
Son dakika mı yine? <laughs>
<laughs> İnşallah.
Sen ne diyorsun?
2-1 uzatmalar biz alırız diyorum.
Yani 3-1 gibi bir şey skorla mı?
Yani 2-1 uzatmalara gider, tamam mı? Penaltılarda alırız.
Ben penaltılara pek güvenmiyorum ya.
Abi ben penaltıları seviyorum.
Peki abi inşallah.
Daha heyecanlı oluyor.
<laughs> Abi heyecanlı olsun da sonu mutlu bitsin.
Aynen öyle.
Ya tabii tabii orası öyle yani.
Maç bizim olsun yeter.
Tabii ki. Peki geçen haftaki ilk maçtaki oyunu size nasıl buluyorsunuz abi?
Aynen öyle. Kötü.
Kesinlikle.
Kötü kötü. Çok kötü. Çok basit goller yedik. Ama Kerem Aktürkoğlu'nu tebrik ediyoruz. İki tane çok net pozisyon çıkardı tabii.
Kesinlikle. Yani defansif anlamda kesinlikle.
Aynen öyle.
Aynen.
Ben Kerem'den ilk defa böyle bir oyun görmüştüm.
Ben biraz daha Kerem Aktürkoğlu'nun haksız yere eleştirildiğini düşünüyorum.
Ya kesinlikle.
Biraz şans verilmesi gerekiyor bence.
Tabii ki yani bence Türk futboluna bence kazandırdığımız yani en iyi oyunculardan biri.
Aynen öyle.
Ama takımda çok fazla yıldız var dediğimiz gibi. Hani Zaha, Icardi, Ziyech, Batshuayi geldi, Mertens. Sara da bunu sayılabilir, Torreira. Bu kadar kariyerli bir sürü oyuncu var. Bunların arasında hani eleştirilecek oyuncular genelde bizim Türk oyuncularımız oluyor.
Maalesef, maalesef öyle. Maalesef öyle.
Yani bence Türk oyuncuların biraz daha böyle hani stres demeyeyim de hani böyle eleştirilere karşı biraz daha hani dayanıklı mı diyeyim? Biraz daha kendini kapatma, biraz daha onları aldırış etmeme gibi bir özelliği olması lazım.
Doğrudur, doğru. Aynen.
Taraftarın da bunu abartmaması lazım.
Aynen öyle. Bizim taraftarlar maalesef birkaç hatada direkt oyuncuyu siliyorlar. Yaptıkları en büyük yanlış bu. Direkt yuhalama, destek verilmesi gerekiyor sonuna kadar bence.
Kesinlikle. Mesela bence bu sezona hem oyuncular hem teknik heyet Okan Buruk'la beraber ayrıca yönetim de çok formsuz girdi. Mesela yönetim diyorum, transferlerin geç yapılması, Ondan sonra Okan Hoca bence Konyaspor maçı ben Galatasaray iyi oynamadı. Geçen haftaki maç Beşiktaş maçı Okan Hoca da bence iyi değil. Yeterli o iyi dokunuşları yapamıyor. Ben ondan 2 senedir ondan bu maç niye veya maç öncesi yaptığı çalışmalarda takıma karşı, rakip takıma karşı hazırlıklarına hep öven ve beğenen bir adamdım ama bence bu sene iyi girmedi. Oyuncular da bence kesinlikle iyi girmedi. Birkaç oyuncu. Torreira kesinlikle bıraktığı gibi devam ediyor.
Aynen.
Doğrudur. Biz takımımıza güveniyoruz. İnşallah sonuna kadar destek, sonuna kadar şampiyon olacağız inşallah.
İnşallah ki çıkmamız lazım.
<laughs>
30 milyon euro gibi bir bütçe var.
Şu 30'u bir ayıralım. Bir ayıralım 30'u, sonra bakacağız.
Aynen öyle.
Yolumuza devam edeceğiz.
O 30'da bir transfer daha inşallah bir orta sahada.
Bakacağız sonra. Tabii tabii. Bakacağız sonra bakacağız. Allah kerim.
İnşallah. Öncelik bugün.
Aynen. Aynen.
Öncelik bugün.
Bugün alalım da sonrasına bakacağız.
İnşallah. Şöyle bir şey yapalım abi. Sen 2-0 dedin abi. Sen uzatmalarla alırız dedin.
Aynen.
Bilen olursa bilemeyen ona bir çay ısmarlasın.
Olur.
Olur.
Tamam mı?
Allah aşkına.
Tamam.
<laughs>
Sıkıntı yok.
<laughs> Başka bir şey de olur artık. Sonra siz karar verin.
Onu biz hallederiz.
<laughs> Tamam abi, eyvallah.